Bizim deprem öncesinde şehrimize doksan milyon metreküp içme suyu veriyorduk. on üç Şubat Dulkadiroğlu. Tabii bunu üç kaynaktan veriyoruz. Karasu, Pınarbaşı ve Ayvalı Barajı'ndan. Deprem öncesi bizim kayıplarımız, su kayıplarımız yüzde ellinin üzerindeydi. Yani ne demek? Şebekeye verdiğimiz suyun ancak yüzde kırk beşini musluklardan akıtabiliyoruz. Bu konuda da Çevre Bakanlığımız, İller Bankası, Bankamız hem hibe olan hem de uzun vadeli krediyle bizim altyapımızın değiştirilmesi konusunda bir finansman sağlamıştı ve biz bu projeye başlamıştık. Ve depremi yaşadık. Depremle beraber şu an doksan milyon metreküpün üzerinde su veriyoruz. Nüfusun azalmasına ve bazı birçok da işte e, konutlarımızın yıkılmasına rağmen aynı suyu vermemize rağmen aynı musluktan suyu akıtamıyoruz. Yani şebekeye verdiğimiz suyun ancak dörtte birini musluktan akıtıyoruz. Dolayısıyla bizim şebekemizin zaten başladığımız bu projenin devam etmesi gerekiyor. Sağ olsun burada bakanlığımız, Çevre Bakanlığımız, İller Bankamız ilave kaynaklarla bir etaplar halinde projeyle bizim şebekemiz yani hatlarımız şehir içindeki tamamen değişecek. Bu süreç başladı ama tabii bu birkaç yıllık bir süre kapsayacak. Zaman içerisinde yani kısa vadede Sayın Bakanımızın ifade ettiği gibi desteğimizin desteğiyle ilave kuyular açarak, ilave kaynakları şebekeye takviye ederek su ihtiyacımızı gideriyoruz.